Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün yine çok güzel bir model tasarladım arkadaşlar. Tek sıradan oluşan incili hoş bir model yaptım. Bu şekilde en küçük boy inci kullandım arkadaşlar modelimde. İpimin markası Leylak'tı. Şöyle numarasını da vereyim, yedi yüz altmış altı numara. Yazmamın markası da Kaşmir Gold arkadaşlar. Ben çok beğenerek yapıyorum. Zaten model çıkarttığım bütün yazmalarım hepsi Kaşmir Gold arkadaşlar. Dokusu falan çok güzel. Kesinlikle naylon değil. İsterseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Modelim de bu şekilde gerçekten çok hoş, güzel bir model oldu. Böyle iğne oyası gibi. Dediğim gibi tek sıradan oluşuyor. Altı batlısını üç zincir ile yapmıştım. Sonrasında şöyle hemen başlangıç kısmından da anlatacağım arkadaşlar. Aralarına bu şekilde bir çimen gittim dört zincir ile. Çok yakıştı ve güzel oldu. Hemen yapımına geçelim. Evet, ipimizin sabitlemesini yapalım arkadaşlar. Tığ battığımızdan kapatalım. Dediğim gibi ben dört tane zincir çektim. Çimeninde çektiğim bu dört zincirimi sabitleme yaptığım tığ battısının içinden tekrar aynı yerden kapatıyorum arkadaşlar. Sonrasında sıradaki tığ battısına geçtim. Sabitledik. Yine dört tane zincirimizi çekiyoruz. Yine aynı yerden kapatıyorum. Bu şekilde sıradaki tığ battısına geçiş yaptık. Hemen dört tane zincirimizi çekiyoruz. Yine aynı yerden kapatıyorum. Aralarda on üç tane bırakmıştım bu şekilde. Hemen burayı sayıyorum. Evet, burası da yine on üç tane olmuş arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapımına geçeceğiz. Umarım anlaşılır olmuştur. Yine devamında sıradaki tığ battısından ipimizi kapatıyoruz. Tığımızın üzerine iki kez dolayıp bir sonraki tığ battısından kapatıp önce bir, iki, iki ve iki çıktım. Bu şekilde bir tane yuvamızı oluşturduk arkadaşlar. Devamında yine zincir ile devam edeceğiz. Zincirlerimizi biraz sıkı tutarsak modelimiz daha muntazam olur. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Burada on sekiz tane zincir çektim arkadaşlar. Hemen tığ battığımızın içinden kapatıyoruz. Eğer eliniz biraz daha bol ise on beş zincirde çekebilirsiniz. on iki zincirde çekebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yaptım. Devamında on tane yine zincir çekeceğim.
Çektiğim on zincirimi arkadaşlar şöyle buradaki zincirimin altından aldım. Bir de buradan sık iğne ile kapatıyorum. Bakın. Bir tane daha giriyorum arkadaşlar aynı yerden. Şöyle arası biraz daha açık olsun istedim. Bu şekilde yaptık. Şimdi burada incimizden kullanacağız. Evet, incimizi aldık. Sabitliyoruz. Yine zincir çekmeye devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Hemen incimizin içinden ilmekten kapatacağız. Şöyle bir tane alınca yerimiz, bakın şu ilmekten alıyoruz arkadaşlar. Sabitledim ve kapattım. Yine on iki zincir ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Çektiğim on iki zincirimi yine aynı yerden kapattım. Yine on iki zincir ile devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi çektim. Tekrar kapattım. Yine on iki zincir ile devam ediyoruz. on bir, on iki. Kapattım. Üçüncü, dördüncüyü yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi çektim, kapattım. Evet, beş oldu arkadaşlar. Toplam yedi tane yapmıştım. Yanlışlık olmasın yine sayayım. Evet, yedi tane yapmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kapattık. Son on iki zincirimi çekeceğim. İsterseniz yedi yerine altı tane de bu şekilde yapabilirsiniz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, son zincirimi çektim ve sabitledim arkadaşlar. Toplamda on ikişer zincir ile yedi tane bakın çiçeğimizin dalları oluştu bu şekilde. Şimdi burada on tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on zincirim tamamlandı. Bakın şuradaki yuvamızdan, alttaki yuvamızdan burayı direkt kapatıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Bakın. Kapatmasını yaptık. Şimdi ortada bir tane şöyle boş batacağım. Sık iğne. Yine yuvamızın içinden bir tane boş battım. Bakın. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz tane zincirimi çektim. Yine yuvamızın içinden sabitledik. on zincir ile geri çıkış yapıyoruz. Hemen buradan ilmeğimizin şöyle diğer zincirimizin altından ilmeğimizi geçirdik. Hemen şuradan bir tane sık iğne ile kapattım. Yine aynı yerden bir tane daha sık iğne ile sabitliyorum arkadaşlar bakın. Hemen bir tane incimizden alıyoruz. İncimizi kapattık. Yine on iki zincirimizi çekerek çiçeğimizi oluşturacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi çektim arkadaşlar. İncimizin içinden kapatıyorum. Yine on iki tane zincir. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aynı yerden kapattım. İkincisini oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi çektim. Tekrar aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Çektim ve kapattım. Dördüncüyü yaptık.
Evet, on iki zincirimizi çektim. Yine kapatıyoruz. beşinci dalımızı yaptık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Aynı yerden kapattım arkadaşlar. altı oldu. Sonuncuyu yapıyorum. on iki zincirimle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Son zincirimi çektim. İncimizin içinden kapattık arkadaşlar, bakın. Yine burası da oluştu. Şimdi on zincir ile geri iniş yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on zincirimi çektim. Hemen yine buradaki yuvamızın içinden kapatıyorum arkadaşlar. Bakın modelimiz oluştu. Gördünüz. Gerçekten çok hoş, güzel bir model oluyor. Şimdi burada alttan sabitlememizi yapmıştık. Şuradaki sıradaki tığ battısından hemen yine ipimizi sabitledik. Yine alt çimen, çimenimiz için dört tane zincirimizi çekiyoruz. Aynı yerden kapattım. Bir sonrakine geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, kapattım. Bir sonrakine geçiş yaptım sık iğne ile bir, iki, üç, dört zincir çekip aynı yerden kapattım. Bir sonrakinden sabitledik. Yine dört zincirimizi çekip kapatıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi on üç tane bırakmıştım. Dilerseniz daha fazla veya daha az da bırakabilirsiniz. Sonrasında yine modelimizin anlattığım şekliyle devam edecek. Dediğim gibi tek sıradan oluşan bir model. Sadece zincirle oluşan model arkadaşlar. Şu ipimi. Evet. Dediğim gibi sonrasında yine on üç tane yaptıktan sonra buradaki yuvamızı oluşturup çiçeğimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu gerçekten. Böyle iğne oyası gibi oldu. İğne oyası yapamıyoruz diye üzülmeyin arkadaşlar. Ben de biliyorum ama çok yapmayı sevmiyorum açıkçası iğne oyayı, ama bu şekilde tığıyla da çok güzel oluyor bence. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Gerçekten çok güzel oldu.
Bakın. Böyle tek renk yazmalarınız da harika durur arkadaşlar. İnci de ayrı bir hava attı, kattı. Evet. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir başka videoda da inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.